Merhaba, ben diyetisyen Kübra Andırır. iki bin on dört yılında Sanko Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünü kazandım. Güçlü akademik kadrosu ve güler yüzlü personeliyle uyum içinde dolu dolu dört yıl geçirdik. Eğitim süremiz boyunca değerli hocalarımızın katkılarıyla meslek hayatımıza hazırlandık. Eğitimimiz süresince okul içinde ve okul dışında gerçekleştirilen pek çok sempozyum, eğitim, konferans ve kongrelerle meslek hayatımıza hazırlandık. iki bin on sekiz yılında okulun ilk mezunu olarak bitirdikten hemen sonra memleketim olan Hatay Dörtyol'da Diyetisyen Kübra Andırır Beslenme ve Diyet Danışmanlığı Merkezi'ni açtım. Yaklaşık iki yıldır kendi danışmanlık merkezimde hastalıklarda beslenme, çocuk beslenmesi, gebe ve emzikli beslenmesi, sporcu beslenmesi, kilo alma, kilo vermek gibi alanlarda diyet danışmanlık hizmeti vermekteyim. Aynı zamanda beslenme ve diyetetik yüksek lisans programında eğitimime devam etmekteyim. Mesleğimi severek yapıyorum. İnsanların hayatına dokunabilmek, sağlıklı yaşamlarının bir parçası olabilmek adına mesleğimi severek ve mutlu bir şekilde ve karşıdaki dönüşler sayesinde de mutlu bir şekilde devam ediyorum.